Ad verilir, kuzu, sıpa, buzağı, oğlak. <laughs> bunu biliyordum ve babam bunu söylüyordu. Nasıl yani? E Bunu biliyorum yani bu konuşmalar ol oluyor. Babam normalde belgeseli çok sever ve izler evde ve ben çok fazla sevmem. Hayatım bunun İçak için aklını... belgesel izlemeye ne gerek var? Hayır. Hayır e... Normalde yeni doğmuş sütle beslenen sığır yavruları hani belgesellerde zaten bunlar hep geçiyor var. Öyle mi? Evet. Ne bileyim ben genellikle filler, aslanlar, panterler falan onu da izliyorum artık bunun için belgesel ne <laughs> bileyim. Hayır değil, genel değil anlamda belgesel. Artık hiç, hiç gelmiyor mu bir şey ya? Yani sığır yavrusuna ne ad verilir ya? Spa. Evet. Sıpa değil mi? Evet. Evet hani. İstiyorsan emin misin Sıpa? Sığır yavrusuna Sıpa? Kuzu spa. zaten değil. Hayır Sıpa. Buzoğru... Evet biliyorum. Buzalı ne yavrusuna deniyordu onu hatırlamıyorum. Oğlak. Sığır yavrusu. Sıpa ne? diyorum ben ya. Sıpa. Yani, Buza, kuzu. Bir dakika. sakin. şimdi. Ama. Arkadaşlar ben gene bari bir olaya <laughs> el atayım. <laughs> şimdi Hanım, tek tek, <laughs> tek çok gidelim. Gerdik. Yok yok hiç gerilmedim. Üzülüyorum sadece. Şimdi i̇şte kim kimin tam tam yavrusu? yavrusu? Bakın bir gidelim şimdi. Kuzu kimin yavrusu? Keçi. Keçinin. Evet. Hayır. Koyun. Koyun. Ha? Yok. Koyun. Kuzu. Kuzu. Koyunun yavrusu. Koyunun yavrusu kuzu. Peki sıpa kimin yavrusu? Sığır, inek. Kuzu. Ota hayvanların. Kuzunun yavrusu sıpa. Kimin yavrusu sıpa? Yok, kuzu. Sıpa, bir saniye, hayır. Sıpa, sıpa. Sığır, buza. Sıpa ineğin yavrusu şey i̇şte inek. Sığır. Sığır, sığır inek. Of. <gülüyor> <gülüyor> Siz sığır. Bir derin nefes alalım. Evet. Tekrar? Ben e, çok şey oldum böyle. Tamam. Şimdi kuzu kimin yavrusu? Nerede anlaştık? Koyunun. Ha? Koyun. Koyun. Sen ne diyorsun? Koyun. Koyun diyorsunuz ikiniz de. Peki sıpa kimin yavrusu? İnek. İneğin. Sıpa. Hayır sıpa. Şu an öyle gidemiyoruz. Oğlak kimin yavrusu? İşte. Fikrim yok. Şu an hiçbir fikrim yok. Nelerle ilgilenirsin? İlgi alanların nedir? İlginç alanlarım nedir? Çalışıyorum, e, spor yapıyorum, bunun haricinde geziyorum. Başka hiçbir şey yapmıyorum. Evimle ilgileniyorum, evdeyim, film izliyorum. Taner sen nelerle ilgilenirsin? Ben de e, vücut geliştirmeyle uğraşıyorum. E, onun dışında e, aslında ben kitap da okuyorum da yani yeni başladım ama kitap okumaya. Normalde okumuyordum. Onun dışında e, ben de bilgisayarda çok vakit geçiriyorum. E, sosyal medyada falan böyle internet olsun videolar falan çok izliyorum da işte, Arkadaşlar bak bu sosyal medyadan uzaklaşın. Ya. Siz beni dinleyin. Oyuna çok bakmayın. Yani...